Baldız Baldan Tatlıtuğ ve sevgili Pembe Teknoloji'nin kurucu ortağı Seda şu anda <laughs> ekranlarda. Baldız videolarına ne oldu? Önce onu cevapla.
Şimdi biz yeni konseptlerle, yeni fikirlerle karşınıza çıkmak istiyoruz. Onlar çok olmadı gibi hissettim ben, bilemedim.
Yeni bir styling, yeni bir fikir. YouTube'u patlatacak bir şeyle geliyoruz.
<laughs>
Kesinlikle.
<laughs>
Evet, bu arada arkada o kadar tatlı bir köpek var. Tam şurada.
Mükemmel.
Yani çoğu mudur nedir tam biliyorum. Bu nasıl bir güzellik ya.
Nesin sen? Ağzını burnunu yediğim diye mesela yiyesi geliyor.
<laughs> Yani sen bunu söyledikten sonra köpeği aldı götürdüm.
Ben gitti.
<laughs>
Adam korktu.
Çok tatlı.
Konumuza tekrar dönelim.
Evet.
O nedenle eski videoları izleyen izledi.
Geçti artık.
İzleyemeyene geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aynen. Şimdi bu videolarda her an silinebilir. Çünkü Baldız'da öyle bir problem var.
Evet.
Gizemli bir tarafı var.
Böyle seviyorum. İzleyen o an izledi. Tüketim dünyasındayız. Hemen gidiyor.
<laughs> Şimdi enteresan bir soru gelmişti.
<laughs> Ondan sonra.
Eski videolardan dediler ki acaba siz kardeş olduğunuza emin misiniz?
Abla çıkar kimliğini.
Yanımda yok.
Kimlik yok, yok.
<laughs>
Kimlik yok. Kimliğe gerek.
Seninkinde zaten Çiçek Dağı yazmıyor mu?
Gerek yok. <laughs>
Benimkinde
Aynen zaten.
Doğru.
yani şu an kimlik üzerinden gidemeyiz.
Artık. Doğru, artık ben evlendiğim için evet.
Şimdi
Ne demek istiyorsun sen Seda? <laughs> Evlendiğim için falan. Ben de evlenirdim. Ben de evlenmesini bilirdim de.
senin ne doktorlar mühendise var mı öyle bir şey? Yani
Kısmet olmadı enişte benim.
ne tarz hangi meslekler istiyor?
Kısmet olmadı diyelim.
Yani doktor mühendis değil de ney mesela?
Mesleği yoktu beni izleyenlerin genelde. Hani öyle demeyi çok isterdim.
Serbest mi? Girişimci olabilir belki.
Ha, tabii hepsi çok girişimci insanlardı gerçekten.
Konudan sapmadan hemen cevap vereyim. Evet, biz kardeşiz.
Evet.
Kardeşiz demekle olmuyor. Bir miktar soru soracağım.
Evet.
Tabii.
Bakalım gerçekten kardeş misiniz? Yani birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz?
Birbirimizi ne kadar çalıyoruz değil. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge.
Aynen.
Evet, challenge yapacağız.
Hazırız.
Şimdi bir, en sevdiği film.
Ablamın en sevdiği...
Senin, tam önce abladan başlayalım.
Bana soruyorsun değil mi şu an? Hadi bakalım.
Benim en sevdiğim filmi ben mi söyleyeceğim?
Hayır. <laughs>
Hayır tabii ki.
Ben söyleyeyim.
<laughs> Tamam şaka yaptım.
Ablamın en sevdiği... Benim aklıma geldiği için ben cevap vereyim hemen. Ablamın en sevdiği film yani bu zamana kadar Piyanist.
Evet, doğru cevap. Benim Seda'nın da en sevdiği film Leon.
Doğru. Vallahi çalışmış gibi olduk.
Gerçekten mi?
Yani böyle bir de ezber cevap verir gibi ama.
Ya aynen öyle.
Hayatım o film ben de seviyordum biliyor musun?
Ama evet.
Zaten beraber gitmiştiniz değil mi şimdi aşk gösterileri?
O bu bizim yeni gittiğimiz film olan Leon.
Evet.
Ha pardon. Tamam. Bir tane de Leon var.
Seninki o değil.
Hani Hindistan'da çocuğu çalıyorlar şeyde açlıktan günah.
Jean Reno. Tamam o yeni. O yeni. O yeni.
O ben çok
Onu.
Bir de Jean Reno'nun Leon diye bir film var.
seviyorum onu.
Aa. Na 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 na.
Süper.
Na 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 na.
Süper. Matilda. Sen biraz Matilda'ya da benziyorsun.
Na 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 na.
Aa.
Tabii tabii. Neyse. İkinci soru.
Ama saçlarını öyle yapma bence.
Seda'nın en sevmediği şey.
Söz verilip tutulmaması.
Doğru.
Baldız'ın en sevmediği şey.
Çok.
Abla. <laughs> Ay kendi cevap verdi zaten. Çok var. Hangisini söyleyeyim?
Tamam, bir tane en belirgin olanı var.
En sevmediğin.
Evet, en sevmediğim bir şey.
Yani en sevmediğin bir şey ne olabilir?
Çok bir şey. Ben böyle hayata karşı çok asiyim ya. Yani çok sevmediğim çok şey var o konuda, evet.
Rakçı mısın?
Rakçıyız, rakçı Serpiliz hepimiz.
<laughs>
<laughs>
Anne.
Enişte.
O şeyi koyun ama videonun yanına yaz.
Ay evet ya, onu araya sıkıştıralım.
Bunu evet.
Da ona nasıl baktığını.
Bir ortamda mesela imalı bir şekilde konuşursa biri, annemin arkadaş... Annem...
O ne ya, annemin arkadaşlarından nefret ediyor
<laughs>
Ay yani yok yok pardon.
falan.
Hani kim olursa olsun, misafir de gelmiş olsa bize.
Evet, imalar beni çıldırtır, doğru söylüyor.
Laf sokmalar.
Evet, imalı.
Çünkü ben de laf sokarım, nerede olduğu önemli olmaz. O yüzden hoş durumlar olmaz diye.
Aynen. O yüzden imalı bir şey hiç söylemeyin ablama.
İma etmeyin, bana direkt söyleyin.
Her an sizi bozabilir.
Aynen.
<laughs>
Bana direkt söylerseniz çok daha güzel sonuçlar alırız.
Böyle mesela diyelim ki biri sana imalı bir şey konuştu. Annenin arkadaşları geldi, evdesiniz. Ne yapıyorsun?
Eyvah.
Yani ne kadar ileriye gidebiliyorsun?
Bir tane kadın bana şey demişti annemin arkadaşlarından. Şimdi izlemez o bunu. Ben söyleyeyim.
İnşallah izlemez yani.
İnşallah çay koymuşum, 16 kişi gelmişler. Buyursunlar, hoş gelsinler. Başımızın üstünde yeri var ama. Şimdi 16 tane çay koymuşum. Dem en sonuna çok olmamış yani hani. Az. Ben koyu severim. Bu çok açık olmuş dedi, içmedi. Ben de evinde koyu içersin dedim.
Ama yani bu sana laf söylememiş ki.
Enişte nasıl söylememiş kadın? Hani ben işte şey bir de fırlatıyor böyle bardağı.
Yani o işte imalı yapması. Güzel bir şekilde söylese.
İmalı dese ki bana. Aynen. Bir tane daha hani demlesen falan dese ben gider zaten demlerdim. Ama işte bana öyle ben bu çayı açık istemiştim de. Ay pardon, koyu istemiştim de sen açık getirdin, bu ne böyle diye şey yapınca ben de evinde koyusunu içersin dedim.
Peki bir adım daha ileriye götürdü diyelim.
Ablam her şeyi yapabilir o an.
Aa, boşaltırım kafasından aşağı şeyi.
Aynen. Aynen.
Demliği. Ben o kadar iyi değilim.
Bak nasıl tanıyorum.
Doğru. Ben öyle o kadar benim bir şeyim yok. Sabrım yok. <laughs> Vallahi. Öyle o kadar şey yapamam.
Peki ablanın en sevdiği arkadaşı.
Ablamın en sevdiği arkadaşı. Yani bu biraz şey bir çünkü <laughs> ablamın arkadaşları da takip ediyor <laughs> eminim.
Üç tane var. Üç tane. Üç tane var. Üç tane. <laughs> Hepsi takip ediyor. Üç tane var.
Aynen gerçekten 2-3 tane var. Hani onları sayayım mı? Biliyorum hepsini.
Lütfen.
Ezgi, Deniz, Miraç.
Evet.
Peki Seda'nın en sevdiği 3 arkadaşı.
Seda'nın üç tane arkadaşı yok ya. İki tane var. Ha ama üç, benim dört tane söyleyebilir miyim?
Aklına geleni söyle ya. 2-3 fark mı?
Söyle.
Benim çünkü bildiğim dört tane kız arkadaşı var. Hani öyle çok yakın görüştüğü.
Söyle.
Ayşe. Fatma. <laughs> Hep Ayşe deyince o üçlüyü söyleyesi geliyor insanın.
Ay.
Neyse. Ayşe, Aslı, Sena, Gizem.
Doğru.
Ben dördünü biliyorum çok yakın görüştüğü.
Doğru, sevdiğim arkadaşlarım hepsi.
Evet.
Ablanın en nefret ettiği 3 sanatçı.
Söylüyorum. Bir saniye. <laughs> Söylüyorum.
<laughs>
Bir dakika dur. Dur bir dakika dur. <laughs> Hayır hayır ya. Gülben Ergen.
Ay evet, Gülben Ergen'den nefret ediyorum ya.
Niye ya?
Gülben.
Kadından nefret ediyorum gerçekten.
Neden ya?
İçimde ona karşı bir nefret var. Çözemiyorum yani.
Sana bir şey yaptı mı?
Bireysel bir şey yapmadı.
Peki ne gibi bir zararı var?
Nasıl yayınlanacak ya?
Kadını sevmiyorum ya.
<laughs> Bu nasıl yayın?
Hayır ama kadını sevmiyorum. Ne yapabilirim? Ama öyle değil mi? Onlar çıkarken hem sevilip hem sevilmemeyi göze alarak çıkmıyorlar mı bir yerlere?
Yani evet. Evet, evet, evet.
Ben de sevmiyorum.
Yani nasıl biz bu videoyu paylaşıyoruz? Beğenenler like tuşuna basabilir.
Tabii ki de.
Aklıma bir tane daha geldi, hemen söyleyeyim.
Kim?
Sinan Akçıl.
Ay! Sana diyorum ben hey yo hey yo. O ne ya? Senin bu aşkın uzayıp gidiyor. Ay hayatımda duyduğum en iğrenç şarkı Sinan Akçıl.
<laughs> Telif yiyecek.
Ya gerçekten çok kötü bir şarkı değil mi Sinan Akçıl ya? Sinan Akçıl.
3 numarayı söyleyin.
Ay çok çok iyi bir soruymuş ya.
Ay çok kötü ya. Ay çok kötü bir sanatçısın.
Bir dakika. Üçüncüsü kim olur?
Sevmiyorum seni.
Üçüncü Ferhat Göçer olabilir.
Ay! <laughs> Rafet El Roman. Onların ne yaptığını bilmiyorum.
Toplayıp bunları
Gerçekten ya.
Ay ben çok güldüm.
Sevmiyorum onları. Doğru.
Of.
Doğru.
sıra sende.
Seda kimi sevmiyordur ya? Bir düşünüyorum. Kiloluysa <laughs> sevmiyordur.
<laughs> Niye sevmeyeyim canım?
Böyle kilolu insanları sevmiyorsun sen.
Kendine bakmayan diyelim canım.
Ay ben bilemedim. Seda'nın öyle yani birini sevmeme.
İpucu ver hayatım. Bir ipucu kullansın.
Birazcık bir şeyler söyle.
Ha.
Yabancı mı?
Yo aslında ortak sevmedikleri.
Yerli. Evet ya, sen seviyor musun Ferhat Göçer'i?
<laughs> Ben kendi ya yok ya çok şey hani şarkılarını da hiç dinlemem.
Evet yani.
Öyle tarzım değil.
Cenneti değiş.
<laughs> Saçının teli gecesi.
Ömrümün yetti.
Ya yok aynen aslında benim saydıklarım aynı.
Ercan Saatçı'yı seviyor musun?
Tanımıyorum ya ki.
İzel Çelik Ercan vardı ya.
İzel Çelik Ercan.
Ama o adam sanatçı kişiliğiyle ön plana çıkmadı
Yok.
Ha doğru, söz yazarı falandı değil mi o?
ki. Tabii tabii. Yani onu da bırak.
Yani
Şimdi sporla biraz ön plana çıkıyor.
Seda'nın mesela sevdiği bir grup vardır hepsi.
<laughs> Grup.
Çocukken.
<laughs> Çocukken konserine götürmüştü beni zorla.
Bütün arkadaşlar bütün şarkılarını ezbere biliyorum. Hala daha biliyorum.
Evet ya.
Hangisi senin favorindi?
Eren. Yeşil renk.
Tamam ama hangi o gruptaki hangisinin favori şarkısı olduğunu biliyorum.
<laughs>
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tempo, tempo, <laughs> tempo, tempo.
Tempo. Ama o Sezen Aksu yazmış o şarkıyı.
Evet yani o şarkıyı çok severdi, hep söylerdi.
Yani lütfen. Neyse.
Peki o zaman.
Sevmediklerimiz ortak kısaca.
Evet.
Okey. Şimdi son iki soruyla videomuzu bitireceğiz kısmetse. Seda'nın sana yaptığı en büyük kötülük.
Benim kıyafetlerimi çalması.
Nasıl?
Çalmak.
Çalıyor yani. Çünkü bir şeyi izin almadan alırsan o çalmaktır.
Ay. Ya ablamdan çalmak olur mu ya?
Ben size çok
İnsan abla aynı evde yaşıyoruz. Çalıp nereye gideceğim? <laughs> Çalmak mı?
çok küçük bir estantane anlatacağım bu konuyla ilgili. Seda Hakkı Bey'le evlendi ve Amerika'ya gidecekler. Ondan sonra ben de kendime kız 20 liralık bir şey almışım kendime, bak 20 liralık. Ondan sonra daha böyle etiketini bile çıkartmamışım. Asmışım koymuşum dolaba. Bir yere gidecektim falan işte, açtım onu giyeceğim. Açtım dolabı, yok. Neyse ben onu aradım, taradım, hiçbir yerde bulamadım.
Bir şey anlatıyorum.
<laughs> Ondan sonra fotoğraflara bakıyorum Instagram'dan. Bir baktım ki Amerika'ya gidiyor, business'ta uçuyor. Benim 20 liralık kıyafetimi giymiş.
Ama güzel kapatıyor <laughs> zaten.
Ha, tamam, güzel kapatıyorsa mesele yok. Sevindim.
Peki ablanın sana yaptığı en kötü şey şu zamana kadar.
Ya geri getirecektim sonuçta. Ablamın bana yaptığı en kötü şey beni duvara fırlatması.
Ama onu hak etti. Duvara fırlatması diye
Ama hayır,
Nasıl ya?
şey yapma.
burnumdan kan falan geldi. Bayılıyordum yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar da rolünü abartamaz.
Bir abla bir kardeşine neden şiddet uygular yahu?
Aha işte. <laughs> Ablalık ölmüş. <laughs> Ya nasıl?
Ablalık ölmüş.
Hayır şöyle söyleyeyim. Ablam film izlerken tamam birazcık yaramaz bir çocuktum ve gıcıktım. Kabul ediyorum.
Birazcık mı?
Bak kabul ediyorum.
Ama bak şu gıcıklık değildir.
Ama tepkim... Dur tepkim fazlaydı, bunu kabul et.
Bak şu gıcıklık değildir bak.
<laughs>
Ben filmi izliyorum ve o zaman da hani internet sonradan izlersin diye bir şey yok. Bana böyle yapıyor bak film izlerken. Bu gıcıklık mı bak? Lili. <laughs> Bu nasıl bir hareket?
<laughs>
Tam gözümün önüne Lili.
Oyun oynamak istiyordum sadece.
Hi falan.
Evde ikimiz kalmıştık.
Yapma ablam, yapma ablam, yapma ablam <laughs> dedim.
Diye diye.
Aldım.
Duvara böyle yapıştım, oradan öyle süzüldüm.
Böyle duvardan böyle diye bir ses gelir ya. O şekilde düştü. Ondan sonra gitti beni babama söyledi.
Evet.
Peki o zaman burası enteresan bir hal alıyor.
Az kinci değil.
Çünkü şurada garip garip şarkılar çalan <laughs> bir
Aynen öyle.
Evet.
tır yaklaşıyor. Son soru, ablanın sana yaptığı en güzel şey.
Ablamın bana yaptığı en güzel şey her şekilde, her konuda bu zamana kadar yanımda olması ve beni haklı görmesi. Beni haklı görür genelde.
Kız kardeş tarafından sana yapılan en güzel şey.
Aynısını söyleyeceğim. Onun da her şartta, her durumda benim yanımda olması.
Ne kadar böyle iğrençlik, nefretlik bir şey yapsan dahi.
Her zaman yanımda olmuştur.
Evet, her zaman. Oo, Allah!
<laughs> Hadi el sallayın, kapatıyorum. <laughs> Bu ne ya?
<laughs> Sonu çok <laughs> çok gidiyor.
Allah'ım.